Merhabalar özellikle yıl sonuna doğru yurt dışında yaşayan Türklerden bazı sorular almaya başlıyorum. Özellikle Almanya'dan çok fazla soru geliyor. Diyorlar ki ya biz Türkiye'deki akrabaya, arkadaşa, eşe, dosta bir şeyler göndereceğiz, hediye göndereceğiz buradan. Gönderiyoruz, gümrükte takılıyor. Nasıl alabilirler? Çünkü çoğu zaten buradaki kuralları bilmiyor. Anlattığım zaman şaşıp kalıyorlar. Anlamıyor demeyeyim de hani ya nasıl olur böyle şeyler şaşkınlığı. Ama öyle yapacak bir şey yok. Türkiye maalesef gümrük kurallarını sürekli vatandaşın aleyhine olacak şekilde değiştiriyor. Buna ek olarak Türkiye'de yaşayan birine yurt dışından hediye gönderemezsiniz. Normal postayla herhangi bir şeyi nasıl yolluyorsanız öyle yollayacaksınız. Kendi ülkenizde hediye seçeneğinin olması hiçbir şey ifade etmiyor. Buraya geldiğinde bütün ürünler eşittir. Eğer değişiklik olmazsa 30 euronun altında kalacak şekilde bir hediyeyi gönderebilirsiniz buraya ama mutlaka içine faturasını koyacaksınız. Böyle dediğim zaman da insanlar tabii karşı çıkıyor. Ya diyorlar bu hediye bunun faturası konur mu ayıp. Gümrükte ayıp olmaz. 30 Euro'nun altında olduğu gözükecek. Siz kargoyu da karşılayacaksınız. Daha sonra ürün buraya geldiğinde hediyeyi alacak kişi zaten buradaki rutin vergisini ödeyip alacak. 30 Euro'nun üzerinde bir şey gönderirseniz bu sefer ona göre bir vergi çıkacak ama bu rakam o kadar yüksek olacak ki muhtemelen almayacak buradaki kişi. Hatta öyle bir durumda yani eğer ki illaki 30 Euro'nun üstünde bir şey yollamam gerek diyorsanız bence en güzel hediye uçak bileti. O kişiye siz uçak biletini alın gelsin Almanya'ya hem sizi görsün hem orada gelsin dolayısıyla istediğini alsın ülkeye geri dönsün. En kolayı ve ekonomiyi bu. Tekrar söylüyorum niyetiniz istediği kadar iyi olsun hediye gönderemezsiniz her şeyin gümrük kurallarına uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Bu kurallar sürekli Türkiye'de değiştiği için ürünü yollamadan önce mutlaka tekrar araştırın limitleri yeniden öğrenin. Bundan sonraki kısımda yabancılar için onların dilinde bu olayı tekrar anlatacağım. Hallo, besonders zum Jahresende möchten Menschen, die außerhalb der Türkei leben, ihren Verwandten oder Freunden in der Türkei Geschenke schicken. Nach den türkischen Zollgesetzen ist es jedoch nicht möglich, Geschenke zu versenden. Wenn Sie ein Geschenk verschicken möchten, muss der Preis des Geschenks unter 30 Euro liegen. Die Rechnung des Geschenks muss in der Fracht enthalten sein. Außerdem müssen die Versandkosten von Ihnen übernommen werden. Die Versandkosten müssen ebenfalls ausdrücklich angegeben werden. Wenn Sie diese Regeln befolgen, können Sie ihr Geschenk per Post in die Türkei schicken. Die Person, die das Geschenk erhält, kann das Produkt nach Zahlung der Zollgebühren in Empfang nehmen. Denken Sie aber daran, dass sich die Zollgesetze ständig ändern. Informieren Sie sich vor dem Versand ihres Geschenks über die aktuelle Fassung der Regeln, die ich in diesem Video erläutert habe. Hello, especially at the end of the year, people living outside Turkey want to send gifts to their relatives or friends in Turkey. However, according to Turkey's customs laws, it is not possible to send gifts. If you want to send a gift The price of the gift you send must be under 30 euros. The invoice of the gift must be included in the cargo. In addition, the shipping cost must be covered by you. The shipping cost must also be specifically stated. If you follow these rules, you can send your gift to Turkey by mail. The person who will receive the gift can receive the product after paying the customs fees. But remember, customs laws are constantly changing. Before shipping your gift, be sure to learn the current version of the rules I explained in this video. Bonjour. En particulier, à la fin de l'année, Les personnes vivant en dehors de la Turquie souhaitent envoyer des cadeaux à leurs parents ou amis en Turquie. Cependant, selon les lois douanières turques, il n'est pas possible d'envoyer des cadeaux. Si vous souhaitez envoyer un cadeau, son prix doit être inférieur à 30 euros. La facture du cadeau doit être incluse dans la cargaison. En outre, les frais d'expédition doivent être à votre charge. Les frais d'expédition doivent également être spécifiquement indiqués. Si vous respectez ces règles, vous pouvez envoyer votre cadeau en Turquie par la poste. La personne qui recevra le cadeau pourra recevoir le produit après avoir payé les frais de douane. Mais n'oubliez pas que les lois douanières changent constamment. Avant d'expédier votre cadeau, assurez-vous de connaître la version actuelle des règles que j'ai expliquées dans cette vidéo. Salve, soprattutto alla fine dell'anno, le persone che vivono fuori dalla de Turchia desiderano inviare regali ai loro parenti o amici in Turchia. Tuttavia, secondo le leggi doganali turche, non è possibile inviare regali. Se si desidera inviare un regalo, il prezzo del regalo deve essere inferiore a 30 euro. La fattura del regalo deve essere inclusa nel carico. Inoltre, le spese di spedizione devono essere a carico dell'utente. Le spese di spedizione devono essere specificate. Se seguite queste regole, potete inviare il vostro regalo in Turchia per posta. La persona che riceverà il regalo potrà ricevere il prodotto dopo aver pagato le spese doganali. Ma ricordate che le leggi doganali cambiano continuamente. Prima di spedire il vostro regalo, assicuratevi di conoscere la versione attuale delle regole che ho spiegato en questo video. Hola, especialmente a finales de año, las personas que viven fuera de Turquía quieren enviar regalos a sus familiares o amigos en Turquía. Sin embargo, según las leyes aduaneras de Turquía, no es posible enviar regalos. Si desea enviar un regalo, el precio del regalo que envíe debe ser inferior a 30 euros. La factura del regalo debe incluirse en la carga. Además, usted debe correr con los gastos de envío. Los gastos de envío también deben indicarse específicamente. Si sigue estas normas, puede enviar su regalo a Turquía por correo. La persona que recibirá el regalo podrá recibir el producto tras pagar los gastos de aduana. Pero recuerde que las leyes aduaneras cambian constantemente. Antes de enviar tu regalo, asegúrate de conocer la versión actual de las normas que expliqué en este video. 住在土耳其境外的人都想送礼物给在土耳其的亲戚或朋友，但是根据土耳其的海关发是不可以寄送礼物的。如果您想寄送礼物，您所寄送的礼物价格必须在三十欧元以下，货物中必须包含礼物的发票。此外，运费必须由您支付，运费也必须特别注明。如果您遵守这些规则，您就可以将礼品邮寄到土耳其。收到礼物的人在支付海关费用后即可收到产品。 <applause> مرحبا بكم، خاصة في نهاية العام، يرغب الأشخاص الذين يعيشون خارج تركيا في إرسال هدايا إلى أقاربهم أو أصدقائهم في تركيا. ومع ذلك، وفقًا لقوانين الجمارك التركية، لا يمكن إرسال الهدايا وفقًا لقوانين الجمارك التركية. إذا كنت ترغب في إرسال هدية، يجب أن يكون سعر الهدية التي ترسلها أقل من 30 يورو. يجب تضمين فاتورة الهدية في الشحنة، بالإضافة إلى ذلك يجب أن تتحمل أنت تكلفة الشحن، كما يجب ذكر تكلفة الشحن على وجه التحديد. إذا اتبعت هذه القواعد يمكنك إرسال هديتك إلى تركيا عن طريق البريد. يمكن للشخص الذي سيستلم الهدية استلام المنتج بعد دفع الرسوم الجمركية، ولكن تذكر أن قوانين الجمارك تتغير باستمرار. قبل شحن هديتك تاكد من معرفه النسخه الحاليه من القواعد اللي شرحتها في هذا الفيديو